Geldin. Hoş geldin. Merhaba. Merhaba. Ne haber? Sen de al bir tane. Hangi rengi alacaksın? Bornovanın rengini al.
Yeşil beyazı alacağız ya.
Buyurun, buyurun.
Son bir dakikada giydim zaten.
Benim kızım da aynı. Evet. Şimdi kaç yaşında oluyor Atakan şimdi? 4 bitiyor mu?
Ayda
<laughs> Yalnız Ayda şeye alışmış. Evet. Güzel.
Güzel.
Gel bakalım pastayı beraber keselim.
Bence de güzel.
Evet. Hadi bakalım. Hadi alkış.
Maskeyi çıkar üfle.
Üfle. Üfle kocaman. Bravo. Bravo. Aferin. Sen de üfle, sen de üfle.
Tak maskeyi tak.
Maskeni tak tabii. Ayda.
Kalsın.
Kalmıyor.
Burada. Dur bakayım hoş. Aa, bu ne böyle?
Vay.
Ayda. Vallahi bak Türkiye'deki gibi olmuş.
Ayağa kalk istersen Atakan.
Ay Ayda. Çok güzel olmadı mı ya? He?
Çocuğu da var elinde.
Bakayım. Gel şuraya bak. Hadi bakalım sandalyeye gel.
Evet. Ayakta dur. Ben oraya nasıl yetişeceğim?
Şu balonlar da alalım abi.
Pasta dursun bir dakika abla. Abla bir dakika. Abla bir dakika.
Şöyle yapalım.
Aynen. Siz takın direkt.
Ayda acaba bana mı versen? Ben de çok beğendim bunu.
Şöyle. Evet. Bence böyle. Evet. Arkadan şöyle. Ver elini bana. Elini ver. Bir de şöyle dön.
Dur düzeltelim, dur düzeltelim kanat ver.
Evet. Çok güzel oldun. Çok güzel.
Üçünüz de poz versenize.
Bir alkış alalım mı?
Vallahi ben de bayıldım. Bana ver.
Şimdi bunu Sakarya'da yavaş. Senin yaşında bir arkadaşın kumbarasında parayı biriktirmiş. Buradaki depremde zarar gören ailelerin çocuklarına yemek almak için bize gönderdi. Ben de sana bunu teslim ediyorum. Tamam. Çok
Evet, çok düşünceli gerçekten.
Evet.
Amca bunun bir vidası falan çıkmış.
Şöyle.
Ayda.
Ayda.
Kız yeme.
Yeme onu.
Bak ya.
Pastayı kesince.
Hadi bakalım pastayı keselim şimdi. Aferin sana.
Ne istediğin kadar.
Şimdi
Hadi bana da bir ısırık yapsana.
ben de bir ısırık, evet, şuradan vereceğim. Afiyet olsun sana. Gel bakalım bir tane de sana. Afiyet olsun. Aferin, hadi bakalım.
Ayda buraya bak.
Abi sen neden balon almıyorsun?
Televizyon tam soru sorabilirim.
Alayım.
Evet Ayda'cığım. Bugün
Ayda kaç yaşında oldun şimdi?
2 yaşında.
<laughs>
4'te. 4'te.
4 yaşında oldun değil mi bugün? Tamam. Atakan sen kaç yaşındasın?
8.
8.
Ya daha doğrusu 9.
Tamam. 9. Eylül ayında senin de doğum günü kutlayacağız inşallah.
Tamam.
Ayda hediyeni alınca mutlu oldun mu?
Ne hediyenin ismi ne?
Prenses.
Prenses mi, melek kız mı? Melek kız.
Asa.
Kanatları da var değil mi?
<laughs> Kanatlı değil mi? Evet.
Tabii kanatları da var.
Evet.
Bence sanki sen pastayı daha çok sevdin gibi.
Evet. Biliyorum.
Hadi oturalım, buyurun. Şimdi Ayda Bebek 30 Ekim'den itibaren İzmir'de bizlere emanet. Ailesiyle birlikte onların bundan sonraki yaşamlarında hep yanında olacağımızı söylemiştik. Bugün de doğum gününde onunla birlikte olmaktan çok mutlu olduğumu ifade etmek isterim. Abisi Atakan Bornova Belediyespor'da basketbol oynuyor. Sürekli antrenmanlara geliyor biliyorsunuz. Onun bundan sonraki eğitim ve diğer alanlarda hep yanında olmaya devam edeceğiz.
Ayda gerçekten mucize bir bebek. Orada çıkışı çok çok farklı bir olaydı. İsterdik ki annesi burada olsun. Şu anda Ayda'nın hemen hemen her şeyi var diyebilirim. Hiçbir eksiği yok annesinin dışında açıkçası. Bu noktada biz annesinin eksikliğini aratmaması adına hem elimizden gelen her şeyi yapıyoruz ama tabii ne olursa olsun annesini hiçbir şeye geri getirmeyecek.
Şimdi belediye başkanı oldu.
Eksiğimiz çok çok büyük bizim de. Annesinin yeri bizde bambaşkaydı tabii ki de. Tabii ki de soruyor ara ara belli dönemler oluyor ama belli başlı zaten destekler alıyor kendisi psikolojik anlamda. Dediğim gibi inşallah unutturmaya çalışacağız onu, o eksikliğini şey yapmamaya çalışacağız. Sağ ol. Yani birçok destekler geliyor zaten bize bu konuda. Herkese çok çok teşekkür ederiz. Eksik olmayın.
Şimdi belediye başkanı olacak. Ama tacını gösterdi. Tacı düştü. Tacı nerede? Şöyle yaptık. Tamam. Atakan gel bakalım.
Ayda balonu.
Ayda doğum günü aldı ama aslında bugün belediye başkanı oldu. Bornova'nın belediye başkanı. Ayda ve Atakan. Doğum günü kutlu olsun tekrar. Aferin sana.
Şimdi önemli bir şey var.
Geçen hafta eve gittiğimizde Atakan uzaktan eğitimde
Tamam, giderken alırız.
Hepsini değil mi?
Tabii istiyorsan sen böyle.
Babaannemi görünce çok beğendim.
Bagajda olsun abi.
Ay Allah'ım yarabbim ya.
Bagajda bir şey olmaz ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.